Selamlar arkadaşlar, ben Burak. Bu videoda e, Katarina ile ilk kan almazsam video biter konseptini yapıyorum. E, bunu önceden Şafak abiden izin alarak yapıyorum bu arada. İlk önce ona sordum. Şey olmasın diye, ayıp olmasın diye. O da onay verdi, zaten bir tane yapacağım. Şimdi ilk kanla Katarina bayağı uyumlu olduğu için, yani alakalı olduğu için böyle bir konsept aklıma geldi. Çekeyim dedim. Aa, kafa attım. Oğlum ne geri çıktın ya öyle.
Merhamet yok.
Çok pasif oynuyor bu arada. Neden böyle oynuyor? Güzel, güzel.
Dostlarıma, düşmanlarıma
Takıma söyleyecektim de yani takasa girmeyin vesaire diye. Ölmeyin diye. Sonradan şey yaptım. E, haksızlık gibi olur düş- diye düşündüm. O yüzden söylemiyorum. Bir tane daha Q atalım şöyle. Bir tane pot basayım bu arada. Ama yani senin... Kardeşim ayıp değil mi? Burada konsept çekiyoruz. Adam gelmiş ne yapıyor ya? Öleceğiz bu arada ona.
sabırsız.
<laughs> Yes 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 yes. Tamam oldu. O zaman arkadaşlar videoya devam ediyoruz değil mi?
Dans edelim.
Oh be oğlum çok korktum lan, sanki şey gibi. LoLPit'in bir vs bir turnuvalarına çıkmışım gibi. Yenilirsem böyle büyük bir ödül kaybedecekmişim gibi hissettim ya. Aşırı heyecan yaptım nedense. bir v bir'lerde bile bu kadar heyecan yapmıyorum yani, siz düşünün.
Peki yapabiliyorum.
Tamam şimdi ne alalım abi? Ee, üç tane A D'leri var. Direkt şeye çıkabiliriz. Maceranın Pozban'ı çıkabiliriz ama çıkmayacağım. Şöyle yapacağım. Güzel. Bu adam çok e, iyi oynamıyor bu arada arkadaşlar. Neden öyle bilmiyorum ama. Az önce minyonlar da bana vuruyordu. Ona rağmen kesemedi.
Gel.
İlk kanı ben aldım değil mi ya? Aynen ilk kanı ben almışım. Bir an emin olamadım çünkü. Bu arada arkadaşlar artık böyle full gameplay tarzı videolar atmak istiyorum editsiz. Ee, çünkü birazcık Katavolve tarzına kaymak istiyorum açıkçası. Adam da gameplay atıyor full böyle yirmi beş dakikalık otuz dakikalık. Ben de öyle oyna, at, e, atmak istiyorum. Sizin de düşüncelerinizi şey yapayım dedim, sorayım dedim. Belki iyi olur falan diye. Yine Lee Sin gelmiş.
Ne o?
Ama ya.
Ah. Duvar attığı için, Yasuo duvar attığı için kesemedim ya. İkisini kesecektim normalde. Kestik bunları herhalde. Ölmedi o değil mi? Bir canı bir canı kaldı. Bir canı gördüm.
Dans edeceğim.
Ya öl artık, ölün artık ya. Lütfen at şu sıçranı, bir şey yap. Goleme geliyor bence o. Nice, nice.
Oyunun kurallarını
Az önce küçük bir talihsizlik oldu arkadaşlar. Elim kaydı. O yüzden kesemedim adamı. Bir de öldüm üstüne. Yapacak bir şey yok diyelim.
sevdim.
Bota gidelim. Bottan bir kill çıkarmaya çalışalım bakalım. Sanırım beni gördüler.
Neden?
Evet.
Çünkü yapabiliyorum.
Beni gördüler ve... Okey. Help me.
Sadık ve aptallar tereddüt eder.
Help me artık ya. Of, Lucian niye base atıyor abi ya? <laughs> Bu hangi ölü Allah için ya? Gözünün önünde ölüyorum lan. İnsanlarda hiç insaf kalmamış arkadaşlar. İnsanlık bitmiş. Kimse kimseye yardım etmiyor.
Oyunun kuralları
Ne oluyor orada? Hayda. Bizimki öldü gibime geliyor. Tamam, aldım ben bunu. Diğeri nerede? Kaçmış. Şu Caitlyn'i falan kesmeye çalışalım bence ya. Hex'te kim geliyor? Yok, girilmez oraya ya. Bir an flash'la girmeyi düşündüm de. Olmaz da abi.
Ne o?
Peki. Diğerleri nerede? <laughs> Nice. Güzel.
Belaya hazır mısın?
Şey mi yapsak acaba? Hextech'ten sonra hiç item kasmadan oyunu taşımaya çalışayım. Bu yapıldı mı bilmiyorum ama şu an aklıma geldi. Yapılıp yapılmadığını siz yorumlarda belirtirsiniz zaten. Konsepti beğenip beğenmediğiniz vesaire. Adam tek yedi. O neydi öyle? Öyle bir yok oluş yoktu bu arada. Şurada patlangaç varsa şöyle bir giriş yapabilirim diyecektim. Aynen şöyle bir kesiş yapalım. Şuraya atlayalım. Dur bakayım, minyonlar gelsin bir buna da atlayacağım. Tamam, öldü bu.
Neden?
Minyonlar nerede?
Çünkü yapabilirim.
Alo minyonlar. <laughs> Aa, kalkan açmış. E, pardon, duvar açmış. Kalkan ne alaka? Aa, flash'ım yokmuş. Ben direkt e, base'de E ile adamı kestim, sonra flash'la çıkacağım diye düşündüm de flash yokmuş ya. Olsun. Şöyle yapalım biz de.
Dönüş yok.
Bak şimdi bak adamları nasıl çıldırtacağım. Bak şimdi. Dur bakayım ne diyecekler acaba. Tamamen kışkırtma amaçlı arkadaşlar bu arada. Normalde tabii ki böyle şeyler demem.
Sadece aptallar tereddüt eder. Dostlarını yakın tut, düşmanlarını dağıt.
Sen de öl kardeşim serici. üç altı yazalım bir. Skorunu yazalım pardon. üç yedi.
Roam atmak yasak galiba arkadaşlar. Oyununuzda sakın e, şey yapmayın. Aman aman şaka yaptım. Aa, atlayamadım lan. Flash'ım. Ha, güzel. Ben niye atlayamadım? İlginçti. Hiçlik alacağım bu arada. Evet arkadaşlar, muhtemelen burada oyun biter. Ben de kaydı kapatayım artık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, daha fazla böyle video için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Son kez Caitlyn'i de kestiler. Evet, G G. Başka hangi konseptleri yapalım? Yorumların altına yazın. Görüşmek üzere. Bay bay.